Şehrin göbeğindeyiz, görüyorsunuz. Şöyle. Hemen şurada bir otel. Ve şu arkası da Seyhan Belediyesi. Geliyor. Siz belediye çalışanı mısınız? Şuradaki kanlar ne?
Ne?
Kan, kan.
Ben de gördüm yani kanları.
Şunu bir tutar mısınız? Ben çekeceğim.
Çorapta da bir şey vardı. Bir parmak mıydı neydi?
Parmak mı vardı?
Evet.
Atmayın, polisi arayalım.
Attım yani, gitti.
Atmayın. Nereye gitti?
Acaba buradakini mi vurmuşlar?
Aa, şu kanlara bakın.
Ben de gördüm karşı.
Burada sanki bir insan doğranmış gibi. Beyefendi de diyor ki bir parmak gördüm, onu da çöpe attım diyor. Yani keşke emniyet polisi arasaydınız.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Bakın yani bu merkezde oluyor.